Ömer, ben burada beklesem olur mu? Hı?
Olur. Tamam ama içeride bekle. Hadi gel. Bana bak. Endişelenecek hiçbir şey yok. Tamam mı? Bir daha seni kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim. Söz veriyorum. Bekle burada, geliyorum ben.
Ömer, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim. İyiyim.
Ne o? Sanki evine son kez bakıyor gibi. Veda mı edin yoksa bize?
Yok babaanne. En çok oynamayı sevdiğim yer bu avluydu. Hatırlıyor musun? Koşturup dururdum burada. Şunun arkasında saklanmayı çok severdim. Siz bilirdiniz burada olduğumu. Ama mutlu olayım diye oyunu bozmazdınız. <laughs> Değil mi?
He ya, sen mutlu ol diye neler etmem ki ben. Sen benim biriciğimsin. Yüzün gülsün yeter oğlum. Cevizimin içi. Ben seni çok seveyim. Sen bilin değil mi?
Öyle mi? Madem öyle, madem beni bu kadar çok seviyorsun babaanne, neden beni bu dünyada en çok mutlu eden insandan ayırmak istiyorsun? Defne ile benim aramı açmak için elinden geleni yapıyorsun. Bu kadar mı seviyorsun sen torununu? Cevizinin içini bu kadar mı seviyorsun?
Ömer'im ben...
Babaanne, biz daha seninle yeni konuştuk ya. Bana demedin mi? Hakiki sevgide kendini öne koyamazsın. Bir insanı kendin için sevmek, onun adına hüküm vermek bencillik demedin mi bana? Hı? Dedin. Beni kendin için sevme babaanne. Beni sadece torunun olduğum için sev. Ömer olduğum için sev beni.
Kendi hayal ettiğin şeylerin merkezine koyma beni babaanne. Koyma. Hani ben dünyanın en uzak yerine de gitsem, beni hiç görmesen de hep sevecektin ya. Bırak. Yakınında kalayım senin. Yanında olayım. Ama sevdiğim kadınla beraber sev beni. O beni üzse de üzmese de ben o kadına çok aşığım babaanne. Biz de kavga ediyoruz seninle. Etmiyor muyuz? Birbirimizi üzmüyor muyuz? Ama hiç birbirimizden vazgeçiyor muyuz? Ayrılıyor muyuz? Ayrılmıyoruz değil mi? Ben de Defne'den ayrılmayacağım. Vazgeçmeyeceğim Defne'den. Babaannem, beni gerçekten seviyorsan, torununu biraz olsun seviyorsan, Defne ile benim yüzüklerimi sen tak. Anlaştık.
Ömer'im, ben bu yüzükleri takarsam sen uzaklara gitmeyeceksin değil mi?
Gitmeyeceğim. Defnem, babaannem yüzüklerimizi takacak. Değil mi babaanne?
Teşekkür ederim babaanneciğim.